kedi tarağı. Biz eldiven olandan kullanıyoruz. Limonişko. Hadi gel seni yine tarayalım. Limonişko tarıyoruz. <laughs> hmm. tertemiz oldun, tertemiz. <laughs> hmm, Canavar. <laughs> Şimdi sana mama vereceğim. Mama vereyim mi hoşuma? Ha? Mama vereyim mi? Bırak. da elimden. Tamam bırak. Eyvah. Her gün taradığım için çok fazla tüy çıkmıyor. Siz de her gün tararsanız sanırım çok fazla tüy dökülmesi olmayacaktır. İyi günler.